İnkılap Tarihi Hap Bilgi bir. Almanya'nın birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile ittifak yapmasındaki amacı. Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan yararlanmak istemesi. Burada Süveyş Kanalı, Boğazlar ve petrol bölgeleri elimizde. İtilaf devletlerinin Boğazlar yoluyla Rusya'ya yardım götürmesini engellemek istemesi. Halifenin dini gücünden yararlanmak istemesi. İngiliz ve Fransız sömürgelerinde bulunan Müslümanları ayaklandırmak istemesi. Osmanlı Devleti'nin asker gücü. Burada kast, asker gücünden kastımız teknik ya da teknolojik gücü değil arkadaşlar. Sadece sayı olarak gücünden bahsediyoruz. Ve ham madde kaynaklarından yararlanma düşüncesi. Cephe sayısını arttırarak cephelerde rahatlamak istemesi. Orta Doğu petrollerine sahip olma düşüncesi. Burada petroller Musul ve Kerkük bölgesinde arkadaşlar. Ee, bu hangi sınavlarda çıkar? K P S S ve T Y T başta olmak üzere İnkılap tarihin olduğu bütün sınavlarda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Herkese başarılar.